Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Yeni bir Harry Potter alışveriş videosuyla sizleyim. Bu videoda birlikte on iki ürün inceleyeceğiz. Çok güzel şeyler var. Özellikle şu inanılmaz bir şey. En son onu açacağım. Hiç vakit kaybetmeden ürünleri incelemeye başlayalım. Şurayı şöyle bir açalım önce. Şimdi paketini açtığım bir ürünle başlayacağım. Bunu Instagram'da da daha önce paylaşmıştım. Bir süre aradım bu ürünü bulmak için. Önceki alışveriş videolarını izlediyseniz Newt'in bavulunu tamamlamaya çalıştığımı biliyorsunuz. Bu ürünler Newt'in ürünleri. Newt Scamander'ın defterlerinden aldım. Bir tane aldım böyle. Defterler bu şekilde, dışı süet kaplı. Önünde Newt'in logosu var. Bu şekilde bir de bağ kısmı var. Çok güzel gerçekten. Birebire çok yakınlar. Newt fantastik canavarlarla ilgili notlarını bu defterlere alıyor. Ben de iki tane aldım, böyle bavulun içine koymak istedim. Ve arasına da fantastik canavarlardan başka böyle kağıt replikalar yerleştirdim. İşte asa izin belgesi, Obscurus zarfları, kağıtları gibi şeyler ekledim ki böyle kullanılmış dursun diye. Defterin içi bu şekilde çizgili bir defter. Çok güzel bir giriş sayfası var. Ee, dediğim gibi ben böyle arasına birkaç tane kağıt koyarak sanki Newt arasına bir şeyler koymuş gibi sergiliyorum bavulun üzerinde. Çok da güzel duruyor, bakın. Aşırı güzel. Çok beğendim. Madem Newt'ten başladık, Fantastik Canavarlar'dan devam edelim. Fantastik Canavarlar Dumbledore'un sırları için yapılmış bir yapım kitabı aldım böyle. Secrets of Dumbledore Movie Magic diye. Normalde filmler için film wizardları kitapları çıkartıyorlardı. Birinci ve ikinci film için çıkmıştı. Ve çok güzel kitaplardı. Çok kapsamlıydı. İçinden çok fazla şey çıkıyordu. Ama üçüncü film için böyle bir kitap çıkarmadılar. Sebebini bilmiyorum ama çok üzüldüm. Çünkü gerçekten Fantastik Canavarların film wizardları kitaplarını çok seviyordum. Böyle bir kitap çıkardılar, Movie Magic diye. Bunun içerisinde de birkaç tane kağıt replika çıkıyor. Genel olarak filmin yapım sürecini, oyuncuları, karakterleri anlatan bir kitap. İçinden çıkan kağıt replikaları göstereyim size. The Great Wizard Express peron bileti. Trene biniyorlar ya filmde, onun bileti. Bir tane domuz kafası kartpostalı ve kaymak birası sticker'ı çıkıyor. Dumbledore ailesinin logosunun sticker'ı çıkıyor. Dumbledore'un Newt Scamander'a abisini bulması için Erkstag'a gönderirken verdiği izin belgesi çıkıyor. Onay belgesi. Bir tane böyle Çilin posteri çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Böyle. Ama kitap genel olarak biraz zayıf. Çünkü e, film wizardry'lerle karşılaştırıyorum ister istemez. Onlar çok daha kapsamlıydı ve içerisinden çok daha güzel şeyler çıkıyordu. E, bu biraz daha böyle yapılmış olmak için yapılmış bir kitap. Ama içerisinden çıkan kağıt replikalar için bu kitabı da almak istedim. Fantastik Canavarlar kısmında yerini alacak. Şimdi devamında Harry Potter ürünleri var. Nereden açalım? Şuradan devam edelim. Bu güzel bir şey. Bunu açmak için sabırsızlanıyorum. Ve bu bendeki bir seti tamamlayacak bir şey ama daha var. Neyse, durun durun. Şöyle bir uyarı koymuşlar. İki tarafta da ürün var diye. Ürün iki tarafta da yer alıyor diye. Diğer tarafı da kontrol edin demişler. Noble Collection ilk defa böyle bir şeyini gördüm. Normalde tek tarafa koyuyorlardı ürünü.
Var mı tahminleriniz? Tamam, ben söyleyeyim hadi. Bu bir asa. Asa seti çok güzel olacak. Önce şöyle bir sergileme kısmı var altı. Bu platformlu bir asa seti. Asaları çıkarmadan önce şu sergileme standının parçalarını çıkartacağım. Çok güzel. O kadar güzel ki ben böyle sergileme standlı ürünleri çok seviyorum zaten. Tamam, asaları da çıkartayım şuradan. İki asa, iki karakterin asası. Fred ve George'un asaları. Gerçekten çok güzeller. İnanılmaz güzeller. Standın üzerinde W N W, Weasley and Weasley var. Bu şekilde iki tane çubuğu buraya takacağız. Ve daha sonra asaları buraya yerleştireceğiz. Ve bunların üzerinde de Weasley logoları var. Gerçekten çok güzeller. Of, tornavida almam lazım bir de şimdi. Bekleyin, tornavida alacağım. Biliyorsunuz rafta Weasley büyücü şakaları köşesi var. Bu platformu da oraya yerleştireceğim. Çok güzel duracak gerçekten. Hop. Bu şekilde iki tane çubuk ve ikişer tane kanca var. Asaları buraya yerleştireceğiz. Ee, içerisinden iki tane de böyle sticker çıkıyor. Alttaki vida yerlerini kapatmak için. Onları da takayım hadi. Yapmışken tam yapalım. Hoppa, altı bu şekilde. Asalar çok güzel. Hangisi Fred'in hangisi George'un asası bilmiyorum şu anda. Bu asalarla ilgili çok iyi bir facts var. İki asayı bu şekilde tuttuğunuzda bir süpürge şekline geliyor. Süpürgenin ucu ve kuyruk kısmı gerçekten çok güzel. Ee, bir tanesinin asası böyle altı sanki böyle e, salatalık soyacağıyla fıtık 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 yapmışsınız gibi. Havai fişek gibi. Çok güzel görünüyor. Ee, ama ben bunu daha çok seviyorum. Ee, böyle tutma yeri daha belirgin oldu, daha rahat olduğu için daha çok seviyorum. Bu biraz daha biraz zor tutması. Bunun çok daha rahat, yani aşırı rahat. Ee, ve asaları da buraya yerleştiriyorsunuz. Çok güzel. O kadar şık duruyor ki yani müthiş, müthiş, müthiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, nereden devam edelim? Şuradan ilerleyelim hadi. Bir tane böyle üç boyutlu puzzle aldım. Normalde ben üç boyutlu puzzle'ları çok sevmem. Ama bu gerçekten güzel duruyordu ve böyle çok yaparken çok güzel bir Reels çekilebilir diye düşündüm. O yüzden de Hogwarts Şatosu'nun bu şekilde bir tane puzzle'ını aldım. İçerisindeki malzemeleri açmadım henüz. Böyle ee, yaparken video çekeceğim zaten. Paylaşacağım onu da sizinle. Bu şekilde Hogwarts şatosunu yapacağız. İçerisinden bir tane kitapçık çıkıyor böyle yapım aşamalarını anlatan. Boyutu ne kadar olacak onu merak ediyorum. Yani çok büyük olmaz umarım. Çünkü Ee, saklamak isterim yani, bir yerde sergilemek isterim kitaplığımda falan. O yüzden umarım çok büyük olmaz. Ee, Hogwarts Şatosu şurası. Ee, bunun bu serinin başkaları da varmış. Diagon Yolu, Hogwarts Ekspresi, Büyük Salon, Astronomi Kulesi. Bunu yaparken de dediğim gibi video çekeceğim. Sizinle de paylaşacağım. Ee, koleksiyonda yerini alacak. Bir sonraki ürüne geçmeden önce sizlere videonun sponsoru Hepsiburada Efsane Gençlik Platformu'ndan bahsetmek istiyorum. Efsane Gençlik Platformu gençlerin katılabileceği bir platform. Peki ne gibi avantajları var? T C kimlik numaranızla yaşınızı doğrulayıp Efsane Gençlik Platformumuza katıldığınızda yapacağınız ilk alışverişin yarısı hesabınıza hepsi papel olarak geri yükleniyor. Ayrıca gece gelen alışveriş perilerini bastırmak için gece yirmi üç ile sabah yedi arasında yapacağınız gece alışverişlerinizin yüzde onu hesabınıza hepsi papel olarak geri yükleniyor. Efsane Gençlik platformuna katıldığınızda Hepsiburada Premium'dan sadece yedi T L'ye faydalanabiliyorsunuz. Hepsiburada Premium'un da kargo bedava ve hediye Blue T V aboneliği gibi avantajları var. Bu video özel bir de indirim kodumuz var. EFSOYASA otuz indirim koduyla yapacağınız yüz T L ve üzeri alışverişlerde otuz T L indirimden faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca bu kodu ilk alışverişin yarısı bizden ya da gece alışverişin yüzde onu bizden kampanyalarıyla da birleştirip kullanabiliyorsunuz. Ben Efsane Gençlik Platformu'nun detaylarını ve linkini açıklamalara ekleyeceğim. Linkten detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi şuradan devam edelim. Ee, ne oldu direkt anlaşılacak bir şey. Tada! Bu seti aslında tanıyorsunuz. Yandan birleşince Hogwarts logosunu oluşturan bizim film dehlizi diye bildiğimiz Film Vault serisi. Harry Potter Film Vault serisi. on iki kitaplık bir seri bu. Zaten Türkçe'ye de çıkmaya başladı biliyorsunuz. Harry Potter Film Dehlizi ilk iki tanesi çıktı. Ben de bu serinin İngilizcesinin ilk altı kitabı vardı. Ama bu set olarak almak istiyordum ve e, elimde bulunsun diye. Çünkü video içeriklerimde çok kullanıyorum böyle kitapları. Ve set olarak elimde bulunsun diye aldım. Bu seri on iki kitaplık bir seri. Her kitap başka bir konuyu anlatıyor. İlk kitap Orman, Göl ve Gök Yaratıkları. İkinci kitap Hogwarts Ekspresi, Diagon Yolu, Sihir Bakanlığı. Üçüncü kitap Hortkuluklar ve Ölüm Yadigarları. Dördüncü kitap Hogwarts Öğrencileri. Beşinci kitap Canavar Dostlarımız, Bitkiler ve Şekil Değiştirenler. Altıncı kitap Hogwarts Şatosu. Yedinci kitap Quidditch ve Üç Büyücü Turnuvası. Sekizinci kitap Zümrüt Anka Yoldaşlığı ve Karanlık Taraf. Dokuzuncu kitap Goblinler, Evcinleri ve Karanlık Yaratıklar. Onuncu kitap Büyücü Evleri ve Kasabaları. On birinci kitap Hogwarts Profesörleri ve Çalışanları. On ikinci kitapsa Kutlamalar, Festivaller ve Büyücü Yayınları. Gerçekten çok güzel bir seri bu. Türkçe'ye çıkmaya devam edecek. Henüz ne zaman yeni kitap gelecek bilmiyorum. Öğrendiğimde zaten sizinle paylaşacağım. Sonunda seti tamamladım. Kutusu gerçekten çok güzel. Koyu lacivert bir Hogwarts ve burada da uçan araba var. Raklı Harry Potter logosu. Altta Film Vault. Burada Hogwarts logosu çok ağır bu arada.
Burada kitaplar, burada da kitapların kapakları yer alıyor. Seri Türkçe olarak tamamlandıktan sonra kutusu da çıkacak. Kutu ayrı olarak tek de çıkacak, kutulu bir versiyon da çıkacak. Şimdiden size söylemiş olayım. Gerçekten çok güzel. Çok da şık duruyor. Bunu içeride koyabileceğim bir yer var mı emin değilim. O yüzden belki bu kitaplığa yerleştiririm. Gerçekten görüntüsü de çok hoşuma gidiyor. Baksanıza şunlara yani. Harry Potter ansiklopedileri ve tüm hikayenin böyle konu konu ayrılıp bir kitapta sadece o konuyla ilgili şeylerin olması benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu seriyi gerçekten çok sevdiğim bir seri. Bu burada dursun. Şurada en güzel şey var ama ona geçmeden önce buradan devam edeceğim. Bu hediye, bu bana Begüm'ün hediyesi. Kendi yaptığı birkaç şey var. Böyle minik minik e, filmde kullanılan eşyalar ve çok güzeller gerçekten. İçerisinde iki tane de kendi çizdiği rozet eklemiş. Biri Fantastik Canavarlar rozeti, biri de Gryffindor cübbesi rozeti. Çok güzeller, bunları kendi çizmiş. Şunlarla başlayalım. Bunlar gerçekten çok güzeller. Çok kırılganmış. Bu konuda beni uyardı. O yüzden çok dikkatli olacağım. İkisini de açıp öyle göstereceğim size. Bunlar Luna Lovegood'un Melez Prens'teki Noel balosunda taktığı küpeler. Baksanıza. Ve birebir aynısı. Küpelerin birebir aynısı. Begüm daha önce Luna'nın diğer takılarını da yapmıştı ve bana onlardan da hediye etmişti. Rafımda Luna kısmında yer alıyor. Bunları da bir standda rafımda sergileyeceğim Luna kısmında. Gerçekten çok güzeller. İnanılmaz güzeller. Bu benim çok sevmediğim bir karakterin bir ürünü. Hatta fotoğrafını ben atmıştım Begüm'e. Yine Harry Potter ansiklopedilerinde yer alıyordu fotoğrafı. Ginny'nin tokası. Filmde görünmüyor bile ama kostümünün bir parçası ve kostüm fotoğraflarında paylaşılmış. Çok güzel. Ee, örme bir toka. Ay saçıma şey oldu. Ve son olaraksa çok güzel bir parça. Gerçekten çok çok güzel bir parça. Bakın ben söylemeyeyim ne olduğunu anlayacak mısınız? Hazır mısınız? beş, dört, üç, iki, bir. Dumbledore'un sakalına taktığı sakal neyi? Ee, sakal tokası, sakal... Dumbledore'un sakalına taktığı o e, aksesuar var ya, işte sakal aksesuar, evet. Dumbledore'un sakalına taktığı sakal aksesuarı ve birebir aynısı, çok güzel ya. Yani özellikle üçüncü filmde çok görülüyor Dumbledore'un sakalında bu. Michael Gambon'un Dumbledore takıyor. İkinci Dumbledore takıyor. Richard Harris'in Dumbledore'un böyle bir aksesuarı yok. Ama üçüncü filmden sonra Dumbledore'un sakalını taktığı o sakalını bağladığı aksesuar. Bunu da Begüm kendi yapmış. Bu el emeği ürünler için bir kez daha ona çok teşekkür ederim. Çok güzeller gerçekten. Böyle küçük replikaları ben çok seviyorum. Bir de filmdekinin birebir aynısı olduğu için ekstra hoşuma gidiyor. Bunlar da rafımda yerini alacak. Şimdi buna geçmeden önce Böyle bir ürünümüz var. Çok güzel. Bu ürün o kadar tuhaf bir ürün ki altın snitch ama uçabilen bir altın snitch. Sihirli, gerçekten sihirli ve uçabilen bir altın snitch. Bakın arkasında fotoğrafı var. Kendi kanatlarını çırpabilen ve uçabilen bir altın snitch. Bunu bu videoda incelemeyeceğiz. Açmayacağım kutusunu. Çünkü bu ayrı bir videoyu hak eden bir ürün. Başka bir videoda bunun deneme videosunu çekeceğim. Çok merak ediyorum nasıl kullanıldığını. Uçan altın snitch. Şaka gibi. Şaka gibi. Yani gördüğünüzde şok olacaksınız. Videosu onun yakında gelir. Biz şimdi gelelim buna. İnanılmaz bir şey. Bu videodaki en büyük kutu zaten bu. Ve en büyük figürüm de sanırım artık bu. Daha önceki videolarda bunu almak istediğimi size söylemiştim. Bakın efsane. Efsane. Ef, efsane. Akıl alır gibi değil. Akıl dışı. İnanılmaz. İnanılmaz. Hazır mısınız? Tam yani çıkartmadan çevireyim göstereyim. Harry Potter ve Felsefe Taşı'ndaki satranç sahnesinde Ron'un ata bindiği anın figürü. Bakın gördüğüm en güzel figürlerden bir tanesi. En güzel figürlerden bir tanesi. Ron atın üzerinde minicik ve parmağıyla hangi taşın nereye gideceğini gösteriyor. Ee, daha önce bu markanın birkaç figürünü almıştım. Harry almıştım. Hermione almıştım. Hagrid almıştım. Ve üçü de çok güzeldi. Gerçekten özellikle Hermione ve Hagrid'e bayılmıştım. Demiştim ki yani tam o, o anın figürü. Hermione Azkaban tutsağında bal kabakların arasında arkaya döndüğü anın figürüydü. Hagrid Norbert'ı severkenki anın figürüydü. Bu da tam o anın figürü ve gerçekten çok güzel. Atın üzerindeki şu dikenleri çok güzel yapmışlar ve batıyor. Az önce elime battı. Kafasında da var. Biraz tehlikeli olabilir bu. Bakın şu dikenler birazcık batıyor. Ay inanmıyorum, gömleğinin arkasındaki askı yerini bile yapmışlar ya. Şaka mısınız ya? Burada altta kırık satranç taşları da duruyor. Çok güzel. Hatta birinin kalkanı duruyor burada piyonlardan. Ee, şaha kalkmış at. Üzerinde Ron. Atın şurada giydiği zırhın işlemesi o kadar gerçekçi ki anlatamam size ya. Ben daha önce Noble Collection'ın bir at figürünü almıştım. Beyaz olanı almıştım. Çünkü aklımda aslında bunu alırsam hem beyaz hem siyah bende olsundu. Ee, o bir kitap desteği olarak üretilmişti. O da çok güzeldi. Gerçekten çok ağır ve çok kaliteli bir malzemedendi. Bu bir figür ve bu da çok güzel ve şaka gibi ya, şaka gibi. Bunu rafa nasıl yerleştireceğim bilmiyorum çünkü çok büyük ve rafa sığar mı emin değilim. O yüzden bir alternatif yer bulabilirim bu figür için. Bu videoda sizinle birlikte güzel şeyler açtık ha. Şunlara bakın.
Asa seti, figür, uçan Snitch, defterler, Luna'nın, Ginny'nin, Dumbledore'un takıları, Fantastik Canavarlar kitabı, Hogwarts maketi, bayağı güzel şeyler açtık bu videoda sizinle birlikte. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bahsettiğim Efsane Gençlik platformunu incelemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel avantajları var. Hem indirim kodu var hem güzel kampanyalar var. Kaçırmayın. İndirimli alışverişten faydalanın. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.